Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Geçmiş verilere baktığımızda GAIS ve AIK arasındaki maçlarda genellikle AIK'nın üstün olduğunu görüyoruz. Bu durum AIK'nın genel gücünü ve GAIS'a karşı genellikle daha iyi performans gösterdiğini gösteriyor. Ancak son zamanlarda GAIS da iç saha avantajını kullanarak güçlü bir direnç sergileyebiliyor. Öte yandan, AIK'nın son maçlarında gol atma oranı oldukça yüksek. Bu durum AIK'nın hücum hattının GAIS defansını zorlayabileceği anlamına geliyor. Ancak genel anlamda baktığımızda, her iki takımın da gol bulabileceği ve nispeten yüksek skorlu bir maç olabileceği tahmin edilebilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.